Görüşürüz çocuklar. Ah. Hı? <laughs> Arabalarımız henüz gelmemiş. Çok kötü. Şarkıyı bir kere daha çalabilirdik.
Ama şimdi de birlikte zaman geçirebiliriz.
Prens Ali'nin doğum gününe gidince birlikte çok zamanımız olacak.
Birlikte derken sadece ikimiz demiştim.
Aha.
Seninle olunca çok mutlu oluyorum. Bence birbirimize benziyoruz. Sen de öyle hissediyor musun? Yani sen de...
E, affedersin, ara gördüm sandım da.
Acaba beni seviyor musun?
Anlamadım.
Adrien, neler oluyor?
Ee, çantam düştüğünde konserde bir şey unutmuşum. Beni bekleme. Prens Ali'nin doğum gününde görüşürüz.
Tatsu, beni belediye binasına götür.
Umarım Prens Ali'nin doğum gününü kutlayabiliriz. Süslü partilerde hep en iyi peynirler olur.
Sonra, şimdi Uğur Böceği'nin bana ihtiyacı var. Flex pençeler!
Kara Kedi, Hawk Moth gücünü tavus kuşununkiyle birleştirmiş ve gölge mod olmuş. Süper kötüyle bir his canavarı da yaratmış. Sana ihtiyacım var.
Artık sana kim soru sorarsa doğruyu söyleyeceksin. İlk sıra benim. Sen kimsin Uğur Böceği?
Ben aslında...
Müthiş bir yüzücü!
Hmm.
Sevgili Prens Ali, Paris şehri adına size mutlu yaşlar diliyoruz.
Gabriel Agreste'le oğlunun sana eşlik etmesini ayarlamamış mıydın?
Aa, burada anne. Bir gazeteciyle dışarıda röportaj yapıyor. Gidip onu bulayım.
Hu hu!
Eh.
Ha Lady'm, uzun zamandır bu kadar eğlenmemiştim.
<laughs> Üç gözlü bir süper kötü ve dev bir canavarla dövüşmek eğlence anlayışınsa başka günlerini hayal bile edemiyorum.
Bir kötü, bir his canavarı ve gölge mod. Yeni ismiyle daha da heyecanlı olmuyor mu sence?
İsmini istediği kadar değiştirsin. Asla yenemeyecek bizi.
Bana ve şakalarıma güvenebilirsin böcüşüm.
Şey, abartmana gerek yok.
Gerçek şu, ben sadece seninle eğleniyorum. Görüşürüz. Huu!
<laughs>
Pençeler içeri. Kagami, umarım seni çok bekletmedim.
Umarım sen de aradığını bulmuşsundur.
Ha?
Konserde.
Ee, konserde doğru. <laughs> Evet buldum. Teşekkür ederim.
Neyi buldun?
Ha, şeyi, şeyi işte, Marinette'in bana verdiği şans tılsımını. Ah, hayır, yine mi kaybettim? Ah, yine mi?
Yani bunu mu?
Ha?
Ben de yalan söyledim. Birbirimizi görelim diye anneme yalan söyledim. Buraya birlikte geldiğimiz yalanını bile söyledim ona.
Ah.
Her eskrim dersinde birbirimizi görelim diye yalan söyledim. Gördün mü? İkimiz de yalancıyız işte. Ama ben seninle olmak için yalan söyledim. Ve sen benimle olmamak için söylüyorsun.
Kagami!
Ben önce gireyim.